Bir şeydir der. Ve bunu duyar, Firavun bebeği de ateşe atar. Maşide annemiz bari der, senden tek bir ricam var der. Ne olur, ne olur hep birlikte yanalım der. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Taif'te taşlanıyor ya, Taif'ten sonra Miraç'a çıkıyor ya, Miraç hediye ediliyor ya. Miraç'tan çıkarken Peygamber Efendimiz bir koku alır. Dostuna, vahiy arkadaşına sorar. Ya Cebrail, bu neyin kokusudur der. Hazreti Cebrail aleyhisselam, bu koku der, Maşide annemizin ve 3 tane evladının ateşe atıldığı andaki yanık kokusudur der. Subhanallah.